Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu kafa oyununu oynayacağız ve ben bu kafa oyununda en sevdiğim özellik ne biliyor musunuz arkadaşlar? Avatar yapabiliyoruz. Hadi sizlerle gelin iki dakikada bir tane avatar yapalım. Burada genellikle Robux'lu şeyler arkadaşlar bedavaya satılıyor. Yani bunun sayesinde avatar falan yapabiliyoruz. Evet. Benim avatarım şimdi bu şekilde. Böyle bir kafa taktım. Şimdi benim için saç bir kere arkadaşlar en önemlisi. İlk saç seçelim. Seçelim. Hiçbir fikrim yok. Bu ne? Böyle bir yüz. Güzel bir saç seçelim açıkçası yani. <laughs> Sanki avatar. Sanki Robux'um var arkadaşlar ya. Ama doğum günü yaklaşıyor, aldırtırabilirim. Bilmiyorum. En sonki doğum gününde bak. En son shorts videomda bakmışsınızdır. Doğum gününe son yirmi üç gün kaldı. Yani dün video yaptıysam dün yirmi dört gün kalmıştı. Bugün de yirmi üç gün. Ay çok mutluyum doğum günüm. Evet. Genellikle Roblox, ay Roblox oynayan kişiler bence Robux aldırtıyordur ya. Yani çünkü Robux e, çok güzel bir şey. Mesela avatar yapabiliyorsunuz gibi. Gibi. Evet. Şu an saç seçmeye çalışıyorum ama burada o kadar güzel saçlar var ki. Hmm. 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 Kötü. Bu saçım, bu saçımı seçsem. Çok kararsızım. Bunu seçeceğim. Bu saç bence çok tatlı bir saç. Oo! Bu saçımı seçsem acaba? Yok, bunu seçelim. Seçtiğim saç bu. Buraya giriyoruz. Tamam. Bir tane mini ilk yüz seçmem lazım. Şunu seçelim.
Ardından arkadaşlar veda Robux'um olsa böyle bir avatar yapabilirim. Search buradan göbeği direkt şey alacağım. Neyse boş verin. Çok da önemli değil açıkçası benim için. Altı oo, böyle bir avatar falan yapabilirim. Biliyorum üstü var ama ben gene de üst seçeceğim. Evet. Bence bizim altımız kötü değil mi? Şort almam arkadaşlar. Avatarıma bakın. Bence bu kot güzel. İyi gidiyoruz. Heh. Oh arkadaşlar çok. Ama bak. Bak. Burada ne olur ten rengi boyama olsun. Bak. Niye yok? Au, buldum.
Gayet güzeliz. Bu da mı? Bu mu olsa? Tamam bu. Arkadaşlar şu an o kadar güzeliz ki bakın. Şimdi bir tane de yürüyüş seçeceğiz. En sevdiğim yürüyüşlerden biri. Güzel bir başlangıç gene yapalım. Herkese selam. <laughs> Bugün parkur kafası oynuyorum. Bence avatar çok tatlı oldu. Evet. Evet. Şimdi gidiyoruz. Çok çok fena heyecanlıyım. O kız da durdu bak. O kızı da avatar yapmayı fark etti. Neyse. Ölürsem yine yapmak zorunda kalacağım. Evet harika gidiyoruz arkadaşlar. Üf, ben bu kafalardan çok korkuyorum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Ölüm biliyordum. Şimdi gene aynı avatar yapacağız Sait. Ah! Ha, bir tek yürüyüş gidiyor. Okey. Hemen yapalım yürüyüşümüzü. Neredeydi yürüyüşümüz? Aynen buradaydı. Tamam. Vay. Kafaların gitmesini bekleyip buradan geçeceğim. Evet geldim. Aslında ben bu kafa oyunlarını pek sevmiyorum. Çünkü arkadaşlar yani kafa oyunları bence kötü. Ya ayrıca bir de çok tipsizler ya arkadaşlar. Evet. Gidiyoruz. Au! Fark etmedim. Hemen geri yürüyüşümüzü takalım. Bu arada arkadaşlar Roblox'um olursa böyle bir avatar yapacağım.
Ee, nasıl geçeceğiz? Ha evet, zıplayarak. Yeah! Seviye ikiye geldik arkadaşlar. O kadar mutluyum ki. Evet, şarjım seksen olmuş. Ne ara seksen oldum? Verigse ne ara seksen oldum? Arkadaşlar ben normalde ormanda doksan dokuz gece videosu çekecektim. Ya gene mi yapmak zorunda kalacağım ya? Öf arkadaşlar. Yaparım yine, taktıklarımın hepsini biliyorum. Citrus this. Bir dakika. Gene yapmak zorundayım aynısını. Tamam yapalım. Ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Ben avatar yaptım da şöyle bir şey oldu. Ee, ben bakın. Bakın. Bakın ben de saçlar çekmediği için ilk baştaki seçim yaptım. Aynı avatarda ne yazık ki yapamadım. Bulamadım yani. Neyse ama kızmayın arkadaşlar. Bence bu. Ya aman avatar mı önemli ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika ya, ben dönüp dolaşıp yine aynı yere geldim. Öldüm. Öldüm. Bu sefer çekiyorum. Hala saç çekmiyor arkadaşlar ya. Dans edip geçeceğim o yüzden kadar da. Tamam bunu yapalım. The stop pindini, the stop pindini, the stop pin pata pata bidi bidi bidi. Aga ben yanlış yerden gidiyorum. Şuradan gideceğim. Aa, yeter. Ölüyordum arkadaşlar.
Ay, yeter. Arkadaşlar ben burada takılı mı kaldım? Bismillahirrahmanirrahim. Bakın ben nereden gideceğimi biliyorum arkadaşlar. Gel. Sonunda. Sonunda arkadaşlar, canım cicilerim benim. Olsun, checkpoint'i aldım. Sonunda geçtim arkadaşlar ya. İşte budur. Evet. Gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Oo, güzel yere geldik. Hiç uzunlardan gitmek istemiyorum. Çünkü parkur yapmak istiyorum. Canım cicim ne ara seksen oldu? seksen ne alaka ya? yetmiş sekiz. Evet, şarjımız yetmiş sekiz oldu arkadaşlar. İşte böyle oluyor. O yüzden ben oradan gitmek istemiyorum. Evet. Yürüyüşümüzü takmadık. Takalım. Arkadaşlar burada ben şeyi fark ettim. Bakın. Burada şeyin dansı vardı. Dans ederek gitmek hiç istemiyorum. Bu sefer öyle bir şey var gene, ben biliyorum. Üçüncü. Giremedim. Hı. Bu sefer avatar yapayım mı arkadaşlar?
Oo, tamam, ben de avatar yapıp hemen geliyorum. Bir şey çekti mi diğeri çekmiyor. Bu sefer de üstler çekmiyor. Siz beni akılsız mı sandınız? Ben de buradan bulurum üst. Yani. Evet. Bir dakika bekleyin. Ben çok bir şey eklemedim. Böyle yaptım arkadaşlar. Bence gayet tatlı oldu. Evet. Ben bu videoda dördüncü bölüme geleceğime inanıyorum. Yani gelirim bence. Nasılsa bu bölüm kolay derken. Ya şu kafalar, bir tane tokat atacağım şu kafalar var ya. Bu sefer bunu mu yapsam acaba? Hı? Buldum. Buldum, bu sefer şunu yapalım arkadaşlar. Hı. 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 Ya da bunu da yapmayacağım arkadaşlar. Tamam, buldum. Ya benim klasiğimi yapacağım arkadaşlar. Ben bu klasiği çok seviyorum. Canım arkadaşım eşek. Bence siz çok tipsizsiniz. Ay ben daha ödevlerimi yapmadım ya. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. İşte budur. Kral görün azıcık. Robux'um olsa bile ben böyle avatar yapmam. Çok tipsiz ve benim niye altım gözüküyor? Altım gözüküyor arkadaşlar. Ayıptır yani. Neyse. Hiç ilgilendirmiyor beni arkadaşlar. Dışarı çıkarsa yanarız bu arada. Hemen. Hemen öbür checkpoint'i aldık arkadaşlar. Evet. Sesim birazcık kötü arkadaşlar. Evet. Ben artık ölmek zorunda değilim. Yeter. Bu oyun benim asabımla oynamaya başlıyor. Çok sinirlerim bozuldu arkadaşlar. Bismillah. Ah, burası çok sıkıntı. Evet, parti mi veriyorsunuz, hiçbir şey anlamadım.
Az önce gördünüz. Adamın üstünden geçtim. Bu sefer arkadaşlar hiç avatar yapmakla uğraşmayacağım. Bir tek yürüyüş seçeceğim. Bir tek yürüyüş seçeceğim arkadaşlar. Hadi gidelim. Avatar yapmakla hiç uğraşamam arkadaşlar. Çok şeyimi alıyor çünkü. Zamanımı alıyor. Oo, dünününününü. En sevdiğim bölüm bu arkadaşlar. Ben bunda o kadar fazla ilerliyorum ki. Hatta ben bir kere öyle ilerlemiştim ki Roblox kapanmadan önce falandı yani. Ben şey yapmıştım arkadaşlar. Sen evet geçmiş olsun. Ya çok tipsizler. Çok tipsizler. Döveceğim şimdi yemin ediyorum. Kendimi mi döveceğim onları mı? Evet sinsi sinsi gidiyoruz. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Evet checkpoint'imizi aldık. Hayır işte. Konsantrasyon olmaya çalışıyordum. Pardon, yanlışlıkla öldüm. Arkadaşlar bu oyun çok tipsiz. Sadece bir şey takacağım arkadaşlar. Sadece bari pantolon takayım arkadaşlar ya. Şunu tak gitsin. Son. Yüz takacağım bir de o kadar arkadaşlar. Tamam. Durun. Şuradan takacağım. Ha takın ya. Ne saniye. Tamam oldu ya bence. Tatlış olduk. Hadi. Buradan gideceğiz. Au! Evet gidemiyoruz. Takıldık.
Aa, ne oldu? Beşe geldim. Evet. Beşe geldim. Al işte. Hemen üst takmam lazım arkadaşlar. Çünkü üst takmayınca çok tipsiz oluyorum. Yürüyüşüm yok. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bugün niye kızı benden. Ya hiç sevmiyorum arkadaşlar. Evet. Yine aynı şeyi tıklayacağım. Dım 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 dım. Karın göbeklerini de takacağım. Ya bilmiyorum işte, kafama göre bir şeyler yapıyorum. Son bir dakika arkadaşlar, ben gene hızlıca avatar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bence çok tatlı bir avatar oldu. Bu sefer yüz böyle taktım. Açıkçası böyle yüz takmayı çok seviyorum. Arkadaşlar hızlıca yapalım çünkü evet şarjımız yetmiş beş çünkü şar- Ay kadınsılar gelmiş bir de yetmemiş gibi. Yetmemiş gibi. Allah. Diyemezler. Uy, Allah razı olsun. Burası birazcık zorlayıcı. Stunlolis, Jaminulis. Evet, geldiğim gibi niye geri gidiyorum ben? Geçtim. Ne? Bilmiyorum. Oh, geçtim. Arkadaşlar ben normalde burayı o kadar fazla geçiyor, o kadar zor geçiyordum ki küçükken. Yani altı yaşlarında falan. Yani aa! Parayı alacağım diye öldüm ama aldım. Alma, almamışım. Hı. O kadar fazla oynadım ki ben bu oyunu. Hatta bu beşinci bölüme kadar geliyordum. Sonrasında da geçemiyordum arkadaşlar. Öyle şeydim yani ben. Hiç buraya gelmedim. Haye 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 oye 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 oye. Adamlar lazer getirmiş. Aşağı inmesini bekleyeceğim. Bak. Ne bakıyorsun?
Gelme buraya, gelme. Vay kandırıkçı. Ben de. Altıyı düşünemiyorum. O M G. Oha. Oha. Çok hızlı takip edeceğim. Ben kızı takip ettim, doğru yere geldim. Bence burada bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videomdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, sadece altıya kadar gelebildim. Normalde daha fazla çıkardım. Ama ne yazık ki videoma yetmedi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.